Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün F N F Indie Cross Sans oynuyorum. Sans e? Kolay bu. Kablo çektim, bir de kabloyu bağladım tablete. Öyle gösteriyor. Dur be. Dur bir bırakayım. Tamam. Dur. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu U S B bir tane şey e, yerinden oynamış, onu taktım. Zorlaştı bak. Bu arada Sans, Sans hakkında biraz fikrim var Undertale oyunundan. Undertale müziğine benziyor. Lan oyunun şeyini gösteriyor, zamanını. Ben ayarladım onu da. Bir de herkes benden şöyle bir oyun istiyor, Paşa Fencer diye. Onu bilmiyorum. Arkadaşlar, Zavodilla. Dediğim gibi Instagram'a attım Zavodilla yayında diye. Zavodilla ile beraber Sans oynadık. Lan, lan ne oluyor, ne oluyor? Bilgisayar bozuldu. Ye- yeni başlık buldum. Sans ve Zavodilla bilgisayar bozuldu. <laughs> Ama bu çok ez, çok ez, ez. Bilgisayardan oynuyorum ama şeyden oynadığımızda Poki bilmem ne oyunlarından oynadığımızda beceremiyorum. YouTube'dan alıştım ben. YouTube'da oynuyorum ya. Hı, hı, hı. Poki videosu da Emir'le Poki attığım video, bu video yayınlanınca hemen sonra yayında olacak. Emir'le Poki. Ee, yalnız arkadaşlar onu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Hmm, yayınlamayacağım. Onu yayınlayamayacağım. Video algılamamış. Sevgili tabletim videoyu algılamamış. Kendisini tebrik ediyorum bu arada. Nasıl algılayamadıysa onu. Galiba Emir'in galiba galiba ben bunu yaptım ya orada. Ondan yapmıştır, yayınlamamıştır. <laughs> Hem hem yemek yedik, içtik. Böyle rakı içiyor, lak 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 gömdük yemek. Gömdük cipsi gömdük. Füsli gömdük. Ondan yayınlamamış olabilir. Emir de pek video çekmiyor arkadaşlar. Videoda F B I ekibi olarak geliyordum ben. Devamını hatırlamıyorum. Bir de benden animasyon istiyorlar. Animasyon ee, bu video hemen yayınlandıktan sonra yayında olacak diyordum. Oyun bitti. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Ama ondan önce animasyonu merak edersiniz. Animasyon bu video yayınlandıktan hemen sonra aslan aslansız yılbaşı olur mu diye bir animasyon gelecek. Ben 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 ve arkadaşım ben kaktüs ışığı istiyorum. Benim arkadaşım arkadaşım bu arada F N F'ten arkadaş. Şimdi D S ile Tiki'ydi. Ben oradan biraz çaldım herhalde. Ama gerçek hayatta animasyon yapacağım. Nasıl fikir ama? <laughs> Şaka yaptım. Gerçek hayatta animasyon derken ben Aslan ve Tiki. Aslan ve Tiki'nin maceraları olacak. Ve maceraların ikinci bölümünde ne atacağım? Aslan ajan oluyor diye yeni video atacağım. D S'den çaldım onu da. Sonrasında As Aslan F N F Aslan Efe Aslan ne oynuyor diyeceğim. Söyleyeyim mi? F N F değil. Aslan <coughs> Neyse. Aslan ne oynuyor? F N F değil dedim ama Aslan F N F düellosuna çağrılıyor diye yeni video atacağım. Eleştiri isteyenler var ya. Eleştiri. Aklımda G T A eleştirisi, Plants versus. Zombies eleştirisi, Brawl Stars eleştirisi ve F N F eleştirisi var. Niye güldüm derseniz aklımda şey vardı. Söylemeyeceğim. Neyse. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Şu anda siz yedi sekiz dakika izliyorsunuz. yedi dakika falan izleyeceksiniz ama ben bakın. Oo! Ben yirmi dakikadır kayıttayım. yirmi. Siz yedi sekiz dakika izleyeceksiniz ama ben bunu yirmi dakikadır kayıttayım. yedi dakika izleyeceksiniz. O arada çok çektim. Kendinize iyi bakın. Burada bitiriyorum videoyu. Görüşürüz.